Coşkun! Neredesin lan? Ailemi ver bana Coşkun! Neredesin lan? Ulan bu da mı oyun yoksa? Coşkun!
Celal. Sen de geldin demek ha?
Gidiyorum Coşkun. Gidiyorum puş Coşkun, gidiyorum. Yine kandırdın beni. Yeter lan!
Ne işi var lan onun burada?
Kimin lan?
Celal'ın, dayak arsızı Celal'ın.
Ne Celal'i? Celal Baba burada mı? Ha? Coşkun. Atma Coşkun. Ne Celal Babası?
Nerede onlar? Buradadır. Görmüşüm onu.
İndir lan o silahı. Şakası olmaz bu işin. İndir onu.
Doğru. Şakası olmaz. O köpeği buraya getirmeyecektin Mert.
Ananı sikeyim Coşkun.
Evlat. Evlat. Celal! Kebapçı Celal! Hele o makineyi bırak bakayım yere.
Yavaş gel Coşkun.
Ayıp ediysen lo, ürkütmem seni. Elime düştün ha. Hep bunu bekledim biliyorsun.
Bırak o elindekini. Konuşalım.
Akıllı ol lan. Konuşalım ha. De hadi konuşalım. Haydi anlat bakalım senin hayatını bağışlayacağım ne söyleyeceksin bana?
Beni öldürmekle ölümden kurtulamazsın. Bunu biliyorsun değil mi? Seni bulurlar. İtler lime lime keserler. Çengele asarlar seni. Ölmekle kurtulamazsın. O tetiğe basmadan hele önce bunu bir düşün.
Ya he he, <laughs> çok güzel hikaye anlatıyorsun. Ama artık çok geç kebapçı Celal.
Bak Coşkun. Yaşıyorsun sen. Evlat. Evlat. Yaşıyorsun sen. Yelek giymişsin.
Giydim tabii baba. Güvenir miyim ben bu puşta?
Hayatımı kurtardın benim. İyi misin evlat? İyi misin?
Değilim baba. Değilim, değilim. Ailemi, annemi, babamı bilen adamı öldürdüm. Öğrenemeyeceğim.
Benim yüzümden
Seni öldürecekti baba. Seni öldürecekti. Buna izin veremezdim.
Beni tercih ettin. Ailen yerine Celal babanı tercih ettin.
Niye geldin? Neden geldin? Neden geldin peşimden?
Evlat öyle bir çıktın ki bir şey var dedim. Söylemiyor bana. Bana söyleyemiyor dedim, düştüm peşine. Ne bilirdim böyle olacağını. Ne bilirdim Coşkun'la buluşacağını. Ya keşke söyleseydin bana evlat. Keşke bileydim. Gelir miydim? Yapar mıydım bunu?
Lan Coşkun. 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 Kalk lan. Kalk, ailemi ver bana, kalk. Coşkun kalk Coşkun. Lan kalk. Kalk hadi ailemi ver bana Coşkun. Ulan ellerimle öldürdüm.
Evlat, yapma böyle. Hadi kalk. Gitmemiz lazım.
Öldü baba.
Öldü gitti işte. Hadi birileri gelmeden gitmeliyiz. Hadi.
Öğrenemedim Celal baba.
Toparla kendini Mert. Bak, araban burada. Kalmamalı burada. Çağırayım mı birini?
Yok çağırma. Geç olabilir. Ben hallederim. Senin araban nerede?
İleride. Bak Mert. Bu yaptığımız çok tehlikeliydi. Hala da tehlikeli. Sarp ortalarda her an karşınıza çıkabilir.
Haklısın.
Onu bulmadan ikimize de rahat yok. Evlat, o yüzden toparla kendini. Sarp'ı bulmalıyız.
Bulacağız baba. Bulacağız.
Bu defa acımak yok. Değil mi Mert?
Artık kimseye acımak yok.
Sarp'ı bulacağız. İlk işimiz bu. Hadi.
Evlat, Sarp'ı bulacağım ve benim için abini de öldüreceksin.